Merhaba sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul maalesef haftanın ilk açılış gününde büyük bir satış yedi arkadaşlar. %4'e yakın bir kayıp söz konusu. Sıcak paraya ulaşımın zor olduğu ve faizlerin, mevduat faizlerinin %52'ye kadar çıktığı söyleniyor bankalarda. Olduğu bir ortamda Borsa İstanbul'da kalmak gerçekten zorlaşıyor gitgide. Ve bugün de son 100 günlük ortalamaların çok altında bir değere ulaştık. %4'e yakın bir kayıp var. 1-2 gün çok önemli arkadaşlar. Ona göre farklı konumlar alınabilir. Evet, saat 18.36'da Kamu Aydınlatma Platformu'na Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları Anonim Şirketi payların geri alınmasına ilişkin bildirimde bulundu. Ben bu yönüyle Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları Anonim Şirketi'nin şişe camı inanılmaz derecede arkadaşlar takdir ediyorum. Bu zor zamanlarda gerçekten müthiş bir şekilde geri alım yapıyorlar. Her borsanın her düştüğü gün alım yapıyorlar ve bugün de milyona yakın bir alım yaptılar. Büyük şirketlere özellikle Ereğli gibi mesela şirketlere bu bir örnek olması gereken bir durum. Şişecam bu yönüyle gerçekten Borsa İstanbul'un güzide şirketlerinden. Evet, bugün arkadaşlar aldıkları rakama geçelim isterseniz direkt. Şişecam bugün Borsa İstanbul'dan kaç bir alım yapmış görüyorsunuz. Bu bütün geçmiş ve inanılmaz bir fark var. 997 bin arkadaşlar. 1 milyon diyelim. Evet, 12. ayın 19'unda 18'inde de alımlar yapmıştı. Bu da büyük bir alım, 1 milyona yakın bir alım. 26 Şubat 2021 tarihli Yönetim Kurulu kararıyla başlatılan 30 Haziran 2022 tarihli Yönetim Kurulu kararı ile devam edilmesine karar verilen pay geri alım işlemleri kapsamında 25 Aralık 2023 tarihinde yapılan alımlar tabloya eklenmiştir. 45 lira 52 kuruş ve 46 lira 14 kuruş fiyat aralığından ortalama 45 lira 88 kuruştan 997 bin adet pay geri alınmış ve şirketimizin sahip olduğu şişe payları 52 milyon 749 bin 248 adete ulaşmıştır. %1.72 şirket sermayesine oranı. Evet, büyük bir rakam, 52.7 milyonluk elinde hissesi var Şişecam'ın, geri almış ve bu yönüyle yatırımcısına kötü zamanlarda sahip çıkmış bir hisse. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.